Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Yazgi Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kesirleri sayı doğrusunda gösterme konusunu anlatacağım. Verilen bir kesri sayı doğrusuna nasıl yerleştireceğiz, nereye işaretleyeceğiz, bunları anlatacağım, göstereceğim. Ayrıca sayı doğrularında işaretlenmiş olarak verilen kesirleri nasıl yazacağız, kaçta kaç olduğunu nereden anlayacağız, bunları göstereceğim. Devamında sorular da sizlere çözeceğim, anlatacağım. Hemen başlıyorum. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak sekizde beş kesrini gösterelim. Sıfırı işaretliyoruz baştan. Sonra paydadaki sayıya bakıyoruz. Paydada sekiz var. O zaman ben bir tane bütünü sekiz eşit parçaya ayıracağım. Hemen buraya bir yazmıyorum. Niye yazmıyorum? Çünkü ben ayırırken tam güzel ayıramıyorum o zaman. Böyle işaretle, işaretleyerek gittiğimde daha iyi oluyor. Onu yapacağım. Şöyle bir, bakın sıfırdan başladım ama attığım adımları sayıyorum. Sıfırı saymıyorum. Bir adım attım değil mi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci adım. İşte burası bir bütün oluyor. Bakın sekiz parçaya ayırdım. bir parça, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bazen öğrenciler yanlış e, yapıyorlar. Şöyle buradaki çizgilerin hepsini sayıyorlar. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oluyor o zaman. Bu şekilde yapmayın. Benim yaptığım gibi yapın. sekize ayırdık. Sonra yukarıdaki pay kısmına bakıyoruz. beş var değil mi? O zaman ben beşinci adıma gideceğim. Orayı işaretleyeceğim. Sıfırdan başlayacağım ama sıfırı saymıyorum. Bir tavşan gibi hoplayacağım. Şöyle bir adım, iki, üç, dört ve beşinci adımı işaretliyorum. Buraya bir işaret yapıyorum ve kesrimi buraya yazıyorum. sekizde beş. sekizde beşin yeri burası. İkinci sayı doğrumuzu yapalım. dokuzda dört. Sıfırı koyalım. Şimdi dokuz eşit parça yapacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Buraya bir sayısını koyacağım. Yani bir bütünü dokuz eşit parçaya ayırmış oldum. Ve dördüncü adımı gidip işaretleyeceğim. Bir adım, hatta çizerek gidelim yine. bir, iki, üç ve dört. İşte burası. Ve buraya dokuzda dört kesrini yazıyorum.
Diğeri on birde üç. Hemen paydaya baktım, on bir. Sıfırı koydum ve başlıyorum işaretlemeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bir bütün oldu. Kaçıncı adıma gideceğim? Üçüncü adıma. Sıfırda, sıfırdan başlıyorum. Yine sıfırı saymıyoruz. Attığımız adımları sayıyoruz. Bir adım, iki adım ve üçüncü adım. Şurası. Demek ki on birde üç kesri buradaymış. Şimdi işaretlenmiş olan sayı doğrularında nasıl yapacağız, nasıl yazacağız ona bir bakalım. İlk önce sevgili öğrenciler bir tane bütün kaç parçaya ayrılmış ona bakacağız. Sıfırdan başlayıp böyle hoplaya hoplaya sayacağız parçalarımızı. Bir adım, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki buradaki bir bütün yediye ayrılmış. yedi parça. Hemen şöyle kesir işaret çizgimizi koyalım. Paydamız yedi olacak. Buradaki payda da yedi tabii ki. Peki ilk işaretli yer kaçıncı adımda? Bakın bir, ikinci adımda. O zaman buraya iki yazacağız. Yani yedide iki. Diğer işaretli yer üç, dört, beş, altı. yedide altı. Bakın bu işaretlenmiş yerlerin kaçta kaç olduğunu hemen anladık. İkincisini yapalım. İlk önce bir bütünün tamamını sayalım. Kaç parça? Hatta bu kez çizerek gideceğim şöyle. Bir parça, iki, üç, daha iyi anlaşılsın diye öyle yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Demek ki bir bütün on eşit parçaya ayrılmış. Paydamız on olacak. Buradaki payda da on. İlk işaretli yer kaçıncı adımda? Sayalım. Bir adım, iki ve üç. Üçüncü adımda. Yani onda üç. Devam edelim. dört, beş, altı, yedi. Burası da yedinci adımda. Yani onda yedi oldu. Son e, sayı doğrumuza bakalım. İlk önce bir bütün kaça ayrılmış? bir parça, iki, üç, dört ve beş parça. O zaman paydamız beş. İlk işaretlenmiş yer birinci adımda. Burası beşte bir. Diğeri iki, üçüncü adımda. Burası da beşte üç oldu. üç öğrenci altıda beş kesrini sayı doğrusunda göstermek istemiş. Fakat sadece bir öğrenci doğru yapmıştır. Hangi öğrenci doğru olarak göstermiştir? Ayşe'nin yaptığı sayı doğrusuna bakalım. Kaça ayırmış? bir adım, iki, üç, dört, beş, altıya ayırmış. Tamam. Payda kısmını doğru yapmış. Peki beşinci Adımı işaretleyebilmiş mi? Bakalım. Bir adım, iki, üç, dördüncü adımı işaretlemiş. O zaman Ayşe doğru yapamamış. Biz bunu işaretlemeyeceğiz. Meryem'e bakalım. Meryem kaça ayırmış? Bir adım, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Meryem yediye ayırmış ama altıya ayırması gerekiyordu. O zaman Meryem de doğru yapamamış. Demek ki Zeynep doğru yaptı ama kontrol edelim. Bir adım, iki, üç, dört, beş, altı doğru ayırmış. Paydayı altı yapmış. Peki beşinci adıma gidebilmiş mi? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, işaretlediği yer de doğru. Pay kısmı da doğru. O zaman buradaki öğrencilerden Zeynep doğru yapmış. Cevabımız C şıkkı oldu. İkinci soruya bakalım. Turgay beşte iki kesrinin birim kesrini sayı doğrusunda gösterdi. Turgay'ın çizdiği sayı doğrusu hangisidir? Şimdi Turgay beşte ikiyi göstermemiş. Şunu diyor, bu kesrin birim kesrini gösterdi diyor. Peki beşte ikinin birim kesri nedir? Kaçta kaçtır? beşte birdir. Değil mi? Birim kesir ne demekti? Bunu da hatırlayalım. Birim kesir, buradaki kesri oluşturan her bir parçaya birim kesir diyoruz. Mesela şöyle düşünün. Bir pastayı beşe kestik ve iki kişi bu pastadan birer tane yediler. Yani beşte ikisini yemiş oldular. Her bir kişinin yediği parçaya birim kesir deriz. Bakın bir parça. Turgay'ın çizdiği beşte bir olması gerekiyor. Birim kesri göstermiş. A şıkkında bakın bir, ikinci adımı göstermiş. Bu yanlış. Zaten bakalım beşe ayırdım. bir, iki, üç, dört, beş. beşe ayırmış ama ikinci adımı göstermiş. Burası beşte iki burada işaretlenmiş. Ama biz beşte biri arıyoruz. B şıkkına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, birinci adımı işaretlemiş. Demek ki birim kesir burası. B şıkkı olacak. B şıkkını işaretledik. C şıkkında nasıl bir yanlışlık var? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altıya ayrılmış bu. Olmaz. Bu hatalı. beşe ayrılması gerekiyor. Zaten biz doğru cevabı işaretledik. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki modelle gösterilen kesir yandaki sayı doğrularının hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Boyalı kısım, yani boyalı olan bölgeyi biz kesir olarak yazacağız. İlk önce kesirimizi yazalım. Bakalım kaça ayrılmış bütün? iki, dört, altı, sekize ayrılmış. Peki kaç tane boyanmış? üç tane. Yani buradaki modelde belirtilen kesir sekizde üç. Şimdi hangi şıkta sekizde üç var? A şıkkında bakıyorum bir, iki, üçüncü adıma gitmiş. Acaba sekize bölündü mü bu? Devam edelim bakalım. Dördüncü adım beş, altı, yedi, sekiz. Evet, A şıkkı doğru. sekizde üç gösterilmiş. A şıkkını işaretleyelim. B ve C'ye bakalım neresi yanlış? B şıkkında bir ikinci adım gösterilmiş. Bu yanlış çünkü üçüncü adım olması lazımdı. C şıkkında bir, iki, üçüncü adım gösterilmiş ama dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza ayrılmış bu. sekize ayrılması gerekiyordu. Bu da bu şekilde yanlış. Demek ki doğru cevap A şıkkıymış.
Dördüncü sorumuz ve son sorumuz. Yukarıdaki sayı doğrusunda işaretlenmiş olarak verilen kesir için hangi ifade yanlıştır? Bakın burada bir bütün on eşit parçaya ayrılmış ve altıncı adım işaretlenmiş. Gerçekten altıncı adım mı? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altıncı adım. Peki ona kesilmiş mi? yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Doğru işaretlenmiş. A şıkkı işaretlenen kesrin birim kesri onda birdir. Doğru. Çünkü onda altı demek altı parça yemişler ve her bir parçaya birim kesir diyoruz. Ve bu da onda bir olarak gösterilir. B. altı tane birim kesirden oluşur. Doğru. Bakın bir tane burada birim kesir. Bir tane burada, bir tane bu şekilde altı tane birim kesirden oluşuyor. C şıkkında şöyle bir ifade var. İşaretlenen kesir onda altı değil onda yedidir diyor. Ama onda altı doğru işaretlenmişti. Demek ki bu ifade yanlış. Biz de bunu arıyoruz zaten. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.